Günaydın. Bugün altı Ekim. Bu akşam inanç ve akıl konusunda bir canlı yayınımız var. O yüzden inanç konusunu bugün anlatacaklarımla kapatıyorum. Devamı akşam. Yani daha detaylısı akşam. Şimdi bütün anlattıklarımızı toparlayalım bakalım. Kısa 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 birleştirdik. Sonuca geliyoruz. Acaba çayın altını açık mı unuttum evde? Nisa. Ay şimdi aklıma geldi. Gideyim de bir bakayım. Ev yanmasın. <laughs> Peki. Ya kendimi suçlu hissediyorum. Ay hata yaparsam, ya aldatılırsam. Ne diyorum ben? Kafamın içinde bir şeyler söyleniyor, konuşuyor. Ne demiştik? İnançlar söylemlerdi, söylenenlerle demiştik. Hatırladık mı? Hatırladın mı? Yani zihnimin içinde konuşan bir ses var ve o konuşan ses ne söylerse ben inanıyorum ve onun, onu bana inandırdığı her şeyi yapıyorum. İnsan suçlu mu hisseder, suç mu işler? Hı? İnsan hatalı mıdır, yanlış mı davranır? İnsan ım, aslında dışarıda gördükleri, yani eyledikleri ve yaptıklarıyla mı anlaşılabilir? Yoksa zihninin içindeki konuşulanlarla mı? Bak, inançlar bize bir şey söylüyor. O söylediği şeyi biz yapıyoruz. Yani ben e, pis olduğumu mu düşünürüm? Yani pis olduğuma mı inanırım? Yoksa pis mi kokarım? Sence Nisa? Pis kokabilirim değil mi? Kirli olduğuma mı inanırım? Kirlilik inanılan bir şey mi? Yoksa kirli görünür mü bir şeylerim? Hı? Peki, ee, o zaman bu biraz şeye de giriyor değil mi? Ee, inanç söyledi, ben yaptım. İşittim ve yaptım. O bir şey söylüyor ve ben yapıyorum. Peki ne yapıyor inanç? Bana bir şey buyuruyor. Bunu yaparsan bu olur, bunu yapmazsan bu olur diyor. Yani inandığım şeyler bana içeride bir şey söylüyor. Ben o söylenen buyruğu alıyorum ve ona itaat ediyorum aslında. Bilmem anlatabildim mi? Kafamızın içinde o konuşan sesleri, söylenenleri dışarıdaki gerçeklikle karşılaştırmalıyız. Ellerimin pis olduğunu hissediyorum diye bir de yapıştırıyoruz buraya. Ben ellerimin pis olduğuna inanabilirim ancak. İnanç dediğimiz şey ne demiştik? Doğrulanabilir ve yanlışlanabilir bir şey değil de demiştik. Hatırladık sanırım değil mi daha önceki anlattıklarımı? Benim ellerim pisse zaten o pis görünür. Yani yapış yapıştır, kötü kokuyordur. Duyularımla bunu fark edebilmeliyim. Duyularımla tanıyabilmeliyim aslında. Duyularımın dışında, duyularımla algıladıklarım ve gördüklerimin dışındakilerin hepsine bir içeride bir bakalım isterseniz. Bunlar inanç mı acaba? Biz inançlarımıza göre hareket ediyor olabilir miyiz? İnançlarımız bize bir şey buyuruyor ve biz onları sürekli yapıyor olabilir miyiz? Bilmem anlatabildim mi? Anlaşıldı mı sence?
Göz kırp. Hiç sesin çıkmasın aman senin. Tamam mı? Sesin çıkarsa da ayıp olur yani. <laughs> Peki o zaman toparlarsak şöyle diyebiliriz değil mi? İnançlar çok eskiden beri edindiklerimizle ilgili ve biz işittiklerimize inanıyoruz ve o işittiklerimiz kafamızın içinde konuşmaya devam ediyor. Ve o konuşulanlara göre biz o buyrukları alıyor ve onlara itaat ederek yaşıyoruz. Bunun bilmekle hiç ilgisi yok. Tanımakla çok ilgisi var. İnançları tanıyoruz aslında. Tanıyoruz dediğim tanıştıklarımız, karşılaştıklarımız diyelim. Yani ben e, her gün güneşin doğduğuna inanmıyorum. Güneşin her gün doğduğunu görüyorum aslında. Ve yarın da güneşin doğacağını akıl yürüterek biliyorum. Ama akıl devreye girdiğinde işte akıl ikisinde de kendisi aynı işlediği için o inançlarla hareket ettikçe ve ben inandığım şeyleri sürekli eyledikçe, inandığım için yaptıkça, yaptıkça, yaptıkça aynı sistem burada da çalışıyor. Yani bu olduğuna inandığım için bunu yapıyorum. Yani pis olduğuma inandığım için elimi yıkıyorum. Bu his geldikçe ne yapıyorum? Bir yargıya varıyorum. Yani his demeyelim. Bu e, konuşma, bu söz içeride duyulduğunda ben gidiyorum tekrar elimi yıkıyorum. Yani sürekli aynı şeyi, e, aynı şeyi düşünüp aynı şeyi yapıyorum. Ama işte burada karışan şey şu. Düşünmek dediğimiz şey, akıl yürütmek dediğimiz şey inançta da aynı çalışıyor, teorik olarak da aynı çalışıyor. Çünkü yapıs- yapısal olarak aynı, yasası aynı işliyor. Bir öncekinden yola çıkarak bir sonraki çıkarıma varıyor. Dolayısıyla bizi eyleme geçiriyor. İşte burada şuna bakacağım. Ben kafamın içindeki sözlere dinliyorum ve o dinlediğim sözlere göre yaşıyorum ya. Onlara göre hareket ediyorum ya. Bu kafamın içinde konuşan o sözler, inançlarımı gerçeklikten nasıl ayırt edebilirim? Yani ben aldatılacağıma inanabilirim. Neden inanırım buna? Çünkü burada bir şey bana öyle söylüyordur. Nasıl söylüyordur? Bir şeyleri takip ederek, izleyerek daha önceki tanıdığım bir şeyle ilişkilendirip bu da ona benziyor deyip acaba beni aldatıyor mu diyor olabilirim. Ama arkasında bir inanç vardır mutlaka. Ve ben o inanca göre hareket ediyorumdur. Anlatabildim mi? Çok daha fazlası için akşam görüşelim. Ne dersiniz? Kısaca bu kadar. Bu son videomuz olsun. Beşinci videoyla kapatıyorum. Görüşmek üzere.